Fransızca'da bu iki E arasındaki fark nedir? Hadi gelin hep beraber bakalım. E harfinin üzerinde accent aigu varsa o zaman E şeklinde telaffuz ediyoruz. Fark ettiyseniz kısa ve ince bir E sesi çıkıyor. Türkçedeki E gibi değil, birazcık daha ince E şeklinde. Örneğin café, beauté, détail, été. Gördüğünüz gibi bu kelimelerde E accent aigu olduğu için E şeklinde telaffuz ettik. E harfinin üzerinde accent grave varsa o zaman E şeklinde telaffuz ediyoruz. Bu E biraz daha kalın ve hatta daha uzun telaffuz ediyoruz. E şeklinde. E, E. İkisi arasındaki fark bu. Örneklerimize bakalım. Mère, père, piège, après. Gördüğünüz gibi ikisi arasında bir telaffuz farkı var. Mesela kahve derken café demedim, café dedim. Çünkü sonunda E accent aigu var. Après derken de mesela E daha kalın. Après demiyorum, après diyorum. Farkı daha iyi anlayabilmeniz için her iki aksanı da içeren bir kelimeye de bakalım. Örneğin sévère, şiddetli, katı gibi anlamlara gelen bir sıfat. Baştakine S demiştik. Sonrasında ama vère olacak. Sévère.